Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg Mobile sandık açılımı videosuyla daha karşınızdayım. Oyuna yeni premium sandık eklenmiş. Hemen içerisine bir bakalım neler varmış. Gördüğünüz üzere burada böyle bir destansı kıyafetimiz var. Başlığıyla birlikte emojisi de gayet güzel. Hoşuma gitti açıkçası. İkinci destansı kıyafetimiz ise böyle. Başlığı ise böyle. Bu gülen surat birisini andırıyor ama kimi andırıyor bir yorumlar kısmına yazın bence. Kime benzettiğimi bakalım bilebilecek misiniz? Bu kıyafetin dışında da gene efsane ve eşyalar vesaire vesaire diğer eşyalar da var bu sandık içerisinde. Umarım güzel şanslı bir açılım yaparız. dört bin beş yüz küsür U C'miz var. U C dışında beleş sandıklarla da açılım yapacağım dostlarım. Klasik sandıktan ve malzeme sandığından da beleş sandık kuponlarımız var. Onları da hep birlikte ezeceğiz. Beni tanıyan, takip eden dostlarımın şimdiden bir like atıp yorum bıraktığını görüyorum. Ayrıca beni ilk defa izleyen kardeşlerimiz ise bir abone olup bildirimleri tümü olarak açarsa, ayrıca gene bir like atıp yorum bırakırsa çok çok sevinirim. Bunları yapmak tamamen ücretsiz dostlarım. Sizlerden maddi bir karşılık beklemiyorum. Tabi bunları yaptığınızda kanalımız gelişecek ve kazancım da buna bağlı olarak artacak. Ama kazancım arttığında ise bunun karşılığı olarak sizlere bol bol çekiliş yapacağım. Her neyse hemen şöyle açılımımıza başlıyoruz. İlk onluğu yapıştırıyorum beleşten. Şöyle. İlk onluda bir garantimiz gelecek. Buradan efsanevi kıyafet çıkartırsak muhteşem olur ama biraz zor gibi işimiz. İlkinden bir şey döndü. Hmm. Sonda garanti çıkacak. Ne çıkacak? Levye çıktı. Tek tek açalım geri kalan beleşleri. Evet. Pantolon geldi. Devam. Geç diyelim. Bunlar gelmesi iyi olur ama. Devam ki. Gümüş parçacık. Tamam. Şuradayken bir basalım. Anahtarlık geldi. Güzel güzel güzel. U C ile bir onlu daha yapıştırıyorum. Bakalım ne gelecek. Ya garanti dışında şöyle güzel bir şey gelse çok daha iyi olacak. Geç demeyeceğim bu sefer. Başlık geldi. Çok iyi. Bu garanti ödül değil bildiğim kadarıyla. Aynen değilmiş. Garanti ödül olarak şans maskot kafası geldi. Dediğim gibi bu başlık, bu surat ifadesi kime benziyor? Yorumlar kısmından bir yazın bakalım. Aklımdaki düşünceyi bilebilecek misiniz bakalım. Devam ki. Tamam. Bir onlu daha yapıştırdım. Bir garantimizi daha alalım. Buradan ne çıktı? Pantolon. Bir daha dönüyor. Bir pantolon daha. Bir daha döndü. O garanti ödülü olarak kask geldi. Çok iyi oldu. Dönsün bakalım. Tamam. Hadi be. Bir güzel daha bir şey alsaydık iyiydi. Şöyle yirmi beş tane malzeme sandığımız varmış. Bunları bir ezelim. Onlu onlu. Geç diyorum.
Dönsün bakalım. Bakalım süresiz bir şey gelecek mi yirmi beş taneden? Zannetmiyorum ama daha öncesinde açılımlarda böyle süresiz olarak efsanevi çıkartmışlığımız da var. Bir onlu daha yapıştırdık. Evet, malzeme sandığından iki kere onlu açtık, doğru düzgün bir şey alamadık. Bu arada sizin de biriktirmiş olduğunuz beleş sandıklarınız varsa ve bana güvenip benim açmamı isterseniz Instagram adresi üzerinden D M atıp bana ulaşabilirsiniz dostlarım. Ki ben de bana güvenip hesabınızı verdiğiniz için size bir Royal Pass hediye edebilirim. Aklınızda bulunsun. Neyse, devam edelim. Şöyle beş tane sandığımız kalmış. Onları da bir ezelim hızlı hızlı. Devam. Yeniden. Devam ki. Ah be, süresiz geldi zannettim bir an. Devam. Evet. Ez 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 ez. Buradan zaten bir şey gelmesini beklemiyorum. Tamam. Evet, klasik sandığa dönelim. elli bir tane beleş sandığımız var ki Niğde plakası. Ben de Niğdeliyim dostlarım, bilmeyenler için de söylemiş olayım. Bir tane yapıştırdık. Aradan çıksın o bir tane bakalım. Ne gelecek? Güzel. Bende var mıymış ki bende yokmuş. İyi iyi iyi. Giyeceğim bir şey değil ama olsun. Onlu onlu devam ediyoruz. İnşallah şöyle güzel bir şey çıkartırız klasik sandıktan, beleşlerden. Premium sandıktan pek bir şey gelmedi ama. Bu ne? Gümüş parçacıkları dayadı bize. <laughs> Of be. Mükemmel bir açılımdı. Devam ki. Geç demeyeceğim bu sefer. Döndü. Bu bende vardı bildiğim kadarıyla. Bu da mı vardı? Bakacağız. Var mıydı yok muydu? üç tane set aldık da. Pek güzel setler değil, varmış. Varmış. Varmış.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
O halde bu onlu beni canı gönülden severek izleyenlere gelsin bakalım. Hadi bakalım. Beni seviyor musunuz, sevmiyor musunuz görelim. <laughs> Paraşüt vardı. Güzel, gene belki seviyormuşsunuz diyeceğim de pek demek ki sevmiyormuşsunuz. Efsanevi almadık. Neyse, işin şakası bir yana, bu da like atanlar için gelsin o zaman. Şöyle geç dedim. Bir set aldık. Gene olan bir set. Evet, gene bende olan şeyler çıktı. Bu arada klasik sandıklardaki düşme oranları vesaire tamamen azaltıldı mı bilmiyorum. Bizim mi şanssızlığımız bilmiyorum. Açılımı yapanlar bir yoruma yazsın bakalım. Yani sizin şansınız yaver gidiyor mu yoksa ben mi şanssızım? Bir onlu daha yapıştırdık. Bu da abone olanlar için gelsin bakalım.
Çanta geldi. Maske geldi. Tamam, korona için o maskeyi kullanırız.
Vay canına!
Premium sandıktan devam ediyoruz. Bir onlu daha yapıştırıyorum şöyle. Hadi şöyle güzel bir şey ver. Hadi. Hmm, o değil, o değil. Bu da değil. Bu hiç değil. Allah seni. Püf. Dostlarım, kalan U C miktarıyla buradan daha fazla şöyle güzel bir şey çıkartabileceğimi düşünmüyorum ki destansı kıyafet hiç çıkabileceğini düşünmüyorum. O yüzden buradan bir çıkıyorum. Şöyle bir çarkımız vardı burada. Bu açılımımı da izlemeyenler varsa videonun sonuna ekleyeceğim. altı yüz altı yüz iki kere de onlu buradan çevirmek istiyorum. Şu kıyafetimizi çıkartmıştık destansı olarak. Buradan bunun başlığını da almak istiyorum. İnşallah bu başlığı da çıkartabiliriz. Çıkmazsa da sıkıntı değil. Şöyle bir onlu yapıştırdım. Çıkı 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 dönsün bakalım. Hadi. Ya zannetmiyorum buradan da geleceğini ama bakalım. Nasip. Anahtarlık vardı bu arada bende. Tamam. Bir onlu daha yapıştırıyorum. Hadi. Yok, gelmeyecek o ya. Dönüyor ha, dönüyor ama bir caciki vermiyor. U C'miz var mı? Bir tane de tekli yapıştıracağım şöyle. Garanti bir şey gelecek ama ona da garantiyi vere vere bunu verdi. Biriken kristal miktarımız ise iki yüz on dört. Gene bu iki yüz on dört ile bu başlığı alamıyorum. Toplamda bir seksen altı tane daha kristale ihtiyacım var. Neyse, başka bir açılımda gene buradan çeviririm. Bu üç yüze tamamladığımda başlığı da alırım. Buradan neler gelmiş diye bakacak olursak buradan süreli olarak şu kıyafet gelmiş. Başlıktan şu başlığımızı, kaskımızı almıştık. Ayrıca gene süreli olarak şu başlık gelmiş. Burada ne gelmiş? Şunlar gelmiş. Ha, şu başlık gelmiş. Şunu bir deneyeceğim. Aslında böyle de iyi olmadı mı ya? <laughs> Şimdilik böyle takılalım bakalım. Tekrardan envantere dönüyorum. Burada başka ne var? Yeni gelen bir şey yok. Maskelerden şu maskemiz gelmiş. Tamam. Ondan sonra şunlar vesaire gelmiş. Çantalardan yeni bir şey var mı? Süsleme gelmişti. Tamam. Şundan zaten gelmişti. Şu gelmiş ekstradan. Pantolon olarak bunlar vesaire gelmiş. Tamam. Başka silah deseni olarak ne geldi? Yakın dövüşte ha levyemiz gelmişti değil mi? Şu geldi. Tamam, bunu da kullanalım. Her neyse, bir videomuzun sonuna daha geldik. Buraya kadar izleyen tüm kardeşlerime ve tüm dostlarıma canı gönülden teşekkür ederim. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.